Günaydın arkadaşlar. Fidan dikimine gidiyoruz. Babamla amcanın biri kepçede, Bilal amca traktörde. Ben motorla gideceğim. Bilal amca çalıştırabilirse. Bak vites boşta değil. Çalıştırdı. Bismillah ile başladık işe. Babam kazıyor. Fidanı koyuyoruz, çiğniyoruz. Ben buradan sırrı bakıyorum. Bunlar geçen seneki fidanlar. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Aşağı doğru gideceğiz. Daha önceden iz almışlar. Oraları kireç dökülmüş. Beyaz yer. Kirecin olduğu yer tam 6,5 6,5 metre. 7 miydi? 6,5 6,5 metre iki fidan arası.
Bak.
Az daha aşağı. Tamam. Azıcık sola. Sola sola. Tamam. Fidanların dibinde oyuk bırakıyoruz sularken kolay olsun diye.
Acaba biz oraya burada kapılır da biz.
Böyle. Şimdi iki sıra fidanı diktik. Şu sıraya. Şu iki sıraya da fidanları yerleştiriyoruz. Böyle daha kolay olacak. Orada laylonla ayıklıyorlar. Babam kıyıları düzeltiyor. Böyle. Az daha. Önceden ölçüp kireç döktüğümüz için mesela şöyle işimiz kolay. Ölçü almak zorunda kalmıyoruz. Atıyorum.
<laughs> Muhtar adayım diye. Tamam. Yaklaşık bir 60 tane falan diktik. 70 de olabilir hatta. Şimdi şu kireç hizasından ileriye doğru dümdüz olacak. Kamera da yamuk gösteriyor tabi de. Az sola Bilal amca. Az daha. Tamam. Tamam, mükemmel. Mükemmel.
Mükemmel bir atlayış.
Tamam mı telefonum hadi.
Ne oldu Bilal amca? Öbür kireç nerede şimdi? Hı, tam burada. Az kepçeye doğru. Tamam. Azıcık sizi doğru amca. Belli yamuk herhalde bu. Tamam.
10 numara.
10 numara 5 yıldız.
10 numara oldu.
Bir tane kafaları yamuk olduğundan ya alda değil.
Abi belinden bak baba, belin.
Belinden az kaldır abi belinden. Belinden az kaldır. Kaldır belinden. Belini az da kaldır. Az daha. Tamam. Senin kafası sen de oraya yatır bak. Kafası yamuk olduğundan bizi aldatıyor ha.
Ağacın kafaları yamuk da. Mesela bu düz, düz. Bazıları yamuk. Bir dakika Bilal amca. Tamam, mükemmel. Mükemmel. Bu işi biliyorsun Bilal amca ya.
Bak ağaç düz olduğu zaman kolay oluyor.
Bak bir tane düz oldu mu çok kolay oluyor. Sen bunu para dönmeden mi aldın geldin?
Eçertiyon.
Ay kaç para neydi abi?
50 lira verdik Bilal amca.
Tanesine.
He. Güzel mi?
Oğlum çek bu yanı biraz çek. Ben de şey
Az daha al, az daha al baba.
Adam dakikaya mı gider?
Aşağı. Tamam.
Ne oldu? Daha değmedi ya. Değdi.
4 dakikada 4 fidan dikmişiz. Bravo bize be. Ekip sağlam. Şunlar en alttaki sarı erik. Üstteki şeftali. Yok. O mor erik galiba. O mor erik. Bu kayısı. Hatta o budancık oraları. Şu şeyi budancak. Asma asılmış onu orada. Şu tüysüz şeftali, şu tüylü şeftali. Yukarıda da bir 10-12 tane yanlış hatırlamıyorsam normal erik var, can eriği. Şu kıyıya meyve fidanları aldık. Onları dikeceğiz komple. Kıyı dedim. İşte kıyı yani. Tarlanın sınırı. Az seni doğru Bilal amca. Az daha. Tamam. Gömebiliriz.
Murat Bey o da ikinciden bakmasın değil mi onu? Ben
<laughs> Az aşağı doğru amca. Aşağı doğru, aşağı doğru. Tamam. Tırkazı doğru Bilal amca. Akşam ettik, bitirdik. Şöyle cevizleri de diktik. Ceviz, armut, cennet elması, erik, kayısı, ayva. Şöyle kıyıya onları diktik. Gerçi parlıyor, şöyle yapalım. Ha, kıyıya onları diktik. Akşam oldu. Bay bay. Ne oluyor? 230 tane eksik varmış. Bizim tahminimizden az çıktı yine. Biz 300 tane fidan almıştık. 80 tane fidan arttı. 20'sini falan ayırırız yine. Seneye kuruyan olur falan. Bu fidan yok çünkü buralarda. Yoruldum. Allah'ım konuşamıyorum. Fidanları Ödemiş'ten alıp geliyoruz. Şimdi seneye kurur bir daha İzmir'e mi gideceğiz fidan almaya? Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız, videoya like atarsanız sevinirim. Başka videoları izlemek isterseniz şu an ekrana gelecek olan yerden ya da kanalıma girip oradan da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.